Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft P oynuyorum. Başlayalım. Önce oyunun eşyalarına bakalım. Eski sürüm oynuyorum. Tamam, kendime geldim. Eşyalar. İyi. Bakalım portal var mıymış? Eski sürümün indirmenin nedeni yeni sürümlerde virüs var. Portal var, güzel. Huni var mı? Huni olmazsa olmaz. P C'yi çok çok oynadım. Hatta ilk başlarda Minecraft on nokta sıfır P oynuyordum. Sonra P C pahalı olduğu için bunu oynuyordum. Sonra P C'yi satın aldım. Bakalım Huni'mize. Aldı içine. Bazı şey isteklerde veya şeylerde böyle bir yazı var.
Böyle bir zengin görünüyor. Sonra buranın şuranın üstünde yardım kampanyası yazıyor. Sakın eşyanızı yardım kampanyası diye böyle atmayın. Şu şekilde atmayın. Çünkü atarsanız normal şuradan tekrar içine girip alabiliyorum. Ama şeyler alabiliriz. Ee, serverlerde şu, şu kişi adlı oyuncuya oyuncunun oyuncuya ait olduğu için gelmiyor. Onun için denemeyin. Yeni film güzelmiş. Beğenmedim pek fazla. Parama yazık oldu bile diyebilirim size. Şurada Android oyun nokta yazıyor. A P K'sını indirmedim. Sadece skinner kapalı. Kuzenime gerçeğini attım. Paralı olanını satın alıp. Kuzenim de bana bunu sattı. Karşılıklı. İşte diyorum. Bir de survival oyunu. Biraz buna yok P C'lerde. Eşya, eşya dizimi yok. Otomatik geliyor. Ben beğenmedim. Bugün bu kadar, beğenip abone olmayı unutmayın.